Rasathane'de bu hafta Adana'dayız. Eski Adana'dan başlayıp At Meydanı'nda bitiriyoruz. Buyurun.
Kent Rasathanesi'ne hoş geldiniz. Her hafta olduğu gibi Friedrich Ebert Stiftung Derneği'nin desteğiyle çıktığımız kentler turunda bu hafta yine tek kentli, tek odaklı bir yayın yapıyoruz. Korkmayın, odayı anlatmayacağız size. Yani kent derken buranın, buranın hikayesini anlatmayacağız. Komşu kardeş kentimiz Adana'ya gidiyoruz. Geçen hafta Geçen hafta sonu Reha Songurtekin ve e, Ciran Ay rehberliğinde bir Adana turu yaptık. Tur esnasında aldığım görüntüleri birazcık daha Adana'nın üzerine konuşmak için bahane e, görüp böyle bir program yapmaya karar verdik. Çünkü Adana mühim kent. Ee, Osmanlı'da kentlerin sosyal ekonomik hayatın modernleştiği ilk kentlerden biri. Kavalalı İbrahim Paşa'nın buradaki tarımı ve ıslak, tarımı ve sulak alanları ıslah etmesinden sonra hızlı bir şekilde modern tarıma geçiliyor ve bunun getirdiği sermaye birikimi de Adana'yı çok erken bir safhada modern bir yerleşim olmasını mümkün kılıyor. Bunun yansımaları da var tabii. Yani Adana'ya böyle bir takım karikatürel anlamlar yüklenir ama edebiyatta, sinemada Türkiye için çok önemli bir yeri vardır. Bu kadar böylesine hem böyle bir Türkiye'nin en büyük köyü gibi haksız bir eleştiriye muhatap olup hem de bu kadar önemli edebiyatçıları, sinemacıları çıkarması aslında bu modernleşmeyle yakından bağlantılı gibi geliyor bana. Çünkü modernleşme sermaye birikiminin getirdiği o burjuvazi ama buna mukabilde buna isyan eden, buna direnen, bunun çelişkisiyle yaşayan bir başka bir grup daha ortaya çıkıyor. Hem ağası var Adana'nın hem de eşkıyası var. İnce Mehmet'i de e, düşündüğünüzde dağla ova, e, ağayla eşkıya Adana'da bir araya geliyor. Bunun dinamizmi de hala devam eden bir sosyal canlılık, sanatsal, edebi bir canlılık getiriyor. İşte böyle Adana'nın o tarihi, kentsel doğasına dair bir fırsat gördük bu geziyi. Sağ olsunlar Reha ve Ciran da bizi bambaşka yerlere götürdüler. Tabii ki her tur e, Kuru Köprü'den başladık ama küçük saat büyük saattir aslında Adana'nın o en tarihi mekanı. Küçük saat görüyorsunuz aslında gerçekten de küçük bir saat. İş Bankası'nın tasarrufu teşvik etmek için koyduğu bir saat. Ama bu saatler yine en başa dönelim modernleşmenin bir sembolü. Çünkü Osmanlı'nın son döneminde o Tanzimat'tan itibaren batılılaşma, modern hayatın kurulması saatlere, bu tür saat kulelerini çok önemli kılıyor. O zamana kadar işte e, namaz saatleriyle e, ayarlanan gündelik akış artık kamusal, ortak, herkesin e, tabi olduğu bir işleyişe geçmesini gerektiriyordu.
İşte vapur saatleri, otobüs, tramvay saatleri, çalışma, okul saatlerin hep birlikte aynı zamanlarda olması için bu tür saatlere ihtiyaç duyuldu. Çünkü herkesin kol saati yoktu. Bu tür meydan saatleri sosyoekonomik hayatın modernleşmesinin en önemli vesikalarından biriydi. İşte Adana'da da küçük saat tabii ki çok geç bir dönem bu, altmışlar demiştik. Oysa büyük saatin tarihi biraz daha gerilere gidiyor. Burası işte o e, bir kentin tarihi bir mekanı ama hep eleştirdiğimiz gibi böyle bir misafir odası sadece turistlere hitap eden bir yer değil. Orada Adanalıların da gündelik hayatta uğradığı, kebabını yediği, alışverişini yaptığı, zaman geçirdiği alanları sunmuş durumda. Özellikle büyük saatin civarı, küçük saatten büyük saate doğru giderken Ali Münif Caddesi boyunca yürüdük. Orası da e, önemli bir cadde. Adana'nın en eski caddelerinden biri ve ilk ışıklandırılan caddelerden biri sayılıyor. Yine o e, şehir ışıklandırmasının ne kadar önemli olduğunu daha önce de konuşmuştuk. Şimdi bambaşka bir şekilde, yani deprem bölgesinde o şehir ışıklarının, sokak lambalarının yanmasının önemini bir kez daha anlamış durumdayız. O e, cadde boyunda yürürken Yağ Camii'ne e, yolumuz düşüyor. Yağ Camisi aslında eskiden e, Saint Jacques Kilisesi olarak işlev görürken bin beş yüz yıllarında Ramazanoğlular tarafından e, camiye dönüştürülmüş. Külliyesi, avlusuyla, bu gördüğünüz büyük ihtişamlı kapısıyla çok hoş bir mimari, çok hoş bir ve bu tabii ki işte o camiye dönüştürülen kiliseleri konuşmak için de bir fırsat. Bunu eleştirenler var. Yani onun doğasını değiştirdiğini ama bir mabedin daha sonra yine bir mabed olarak kullanılması bana çok anlamlı geliyor. Görüyorsunuz doksan derece, hani saat yönü tersinde doksan derece döndüğünüzde kıbleden, yani o e, imamın durduğu yerden e, kilisenin apsisine doğru bir dönüş yapabiliyorsunuz. Hala işte tamam orada başka bir dinin mensupları var ama o yapı asıl işlevi olan dini mabet olma özelliğini koruyor. Bu da bence yapıların işlev değiştirse de korunması için önemli bir vesika. Hemen ilerisinde Bebekli Kilise var. Burası işte Latin Katolik olarak açılmış. Bir dönem Ermenilere hizmet etmiş. Şu anda biz ziyaret edemedik. Depremden sonra hasar aldığı için e, ziyarete açık değildi biz ziyaret ettiğimizde. Bebekli Kilise olması da önemli. Gördüğünüz bu Meryem Ana heykelcinin kucağında Bebek İsa varmış. Fakat bir dönem işte böyle bir toplumsal olay diyelim, bir işte Hristiyan karşıtı olay esnasında buraya taşlarla saldırılmış ve o kucağındaki İsa düşüp kırılmış diye bir hikaye anlatıldı bize. Bu da işte kilise hala var. Adana'yı düşündüğünüzde o e, kozmopolit yapısını Çok dinli yapısını hemen aklınıza gelmez ama o yapı hala yaşıyor, hala aktif bir, yani depremden sonra çalışmasa da aktif bir kilise var. Devam edelim. Kız Lisesi çok güzel bir mimari yine, çok hoş bir yapı ve restore edildikten sonra da şimdi Altın Koza Film Festivali'nin ofisi olarak kullanılıyor. Tabii orada yapı hakkında konuşmaktan ziyade hemen önündeki yaya geçidinden size bahsetmek istiyorum. E, işte bir yaya geçidi tabelası, bir değil iki yaya geçidi tabelası. Fakat yaya geçidinin esamesi okunmuyor. Ne işte e, o zebra çizgileri var, ne kaldırımda bir iniş var ama işte yaya geçidi var mı? Var gibi bir şey. Hemen biraz ilerleyince Kız Lisesi'nden Taş Köprü'ye geliyoruz. Burası da çok önemli bir yapı. Çünkü şu anda dünya üzerinde hala şehir içi trafikte kullanılan en büyük köprü olarak biliniyor. E, milattan sonra üç yüzlü yıllarda yapılmış ve hala görüyorsunuz insanların gündelik yaşamında kullandığı, biraz önce söylediğim gibi bu tür tarihi yapıları böyle bir biblo gibi, sadece turistik bir eser gibi değil, günlük kullanımda olması da o kentin doğal yaşamına katılması da çok önemli. Bir başka durak Ulu Camii'ydi. Cami hakkında yine böyle bir turistik rehberlik yapmak istemiyorum. Bilgim yok ama burada gördüğünüz o şehir bilgi tabelasının, onu da Go yapmıştı yanılmıyorsam, yani bir sivil oluşum belediye ile işbirliğiyle kentin bu tarihi merkezlerindeki hem haritasını hem civardaki diğer noktaları hem de bilgisini aktaran böyle tabelalar yaptı. Bu da çok önemli. Yani o gündelik yaşamda üzerinden geçtiğimiz, yanından geçtiğimiz o alanlara dair bu tür bilginin e, o kentin hemşerileriyle paylaşmasını çok önemsiyorum ben. Dolayısıyla bunun işte biz de istiyoruz haritalarla Mersin'de de benzer e, bilgilendirme panelleri yapmayı ama Adana bunu yapmış. Sonra Adana'nın merkezinden biraz daha periferiye gittik. Anavarza'ya yolumuz düştü. Anavarza'da birazdan Ciran'ın anlatımıyla dinleyeceğiniz gibi çok önemli bir tarihi alan, müthiş bir doğa ama ne yazık ki daha yeteri kadar ortaya çıkarılmamış, yeteri kadar bilinmiyor. Ee, ama bu yapının da e, hayata geçirilmesi, böylesine insanlarla hem turistlerle hem de Adanalılarla buluşması o coğrafyanın önemini anlatacak, e, o coğrafyayı sahip çıkmamızı, ona ait hissetmemizi mümkün kılacak bir yapı. Ben de gitmemiştim ve gerçekten o ihtişam kapısını görüyorsunuz. Bütün o alanı e, agorasıyla, o sütunlu yoluyla, amfitiyatrosuyla gerçekten muhteşem bir yapıymış. Hoş hikayesinde rehberimiz Ciran'dan dinleyelim.
Çukurova'da bulunan e, dört tepe var. Bu dört tepelerin üzerine imparatorluklar kurulmuş. Bu imparatorluklar Kozan, Anavarza, Dumlu ve Yılan Kalesi diye geçiyor. Bu arada Yılan Kalesi'nin öncesinden de bir adı var ama bu Şahmaran efsanesinden dolayı halk arasında Yılan Kalesi olarak anıldığı için adı öyle kalıyor. Biz şu an Anavarza'dayız. Anavarza ve Kozan bu dörtlü arasında en önemli iki yer. Çünkü ören yerine sahip. İmparatorluklar dışında halk, halkının da yaşadığı yer olarak geçiyor.
Anavarza'da e, Misis Krallığı yaşıyor. Daha sonra Ermeniler yaşıyor ve en son Ramazanoğulları burada hayatını sürdürüyor. Anavarza'nın şöyle bir efsanesi var. E, Misis Krallığı'nın prensesi çok dillere destan bir güzelliği varmış. Ve burası arkada geçen Deliçay'ın kuruduğu bir dönemde e, kralın yayınladığı bir şeyle işte eğer buraya ilk kim su getirirse kızımı ona veririm diye bir şey yayınlıyor. Misis Krallığı'nın prensesi Dumlu İmparatorluğu'nun prensine aşık. Ee, Kozan da buraya yakın olduğu için Kozan Prensi buraya daha kolay su getirebiliyor. Kızı da onunla evlenmek istemediği için kendisini bu kayalıklardan atıyor. Şurayı gösterebilirsin. Şu kayalıklardan aşağı atıyor ve ölüyor.
Yine Anavarza'dan sonra Ceyhan'ın on iki kilometre güneydoğusundaki Kurtkulağı Kervansarayı'na uğradık. Burası birkaç açıdan önemli. Birincisi Osmanlı mimarisiyle yapılmış son kervansaray olduğunu e, söylemişti Ciran. Ama daha da önemlisi burası bir menzil kervansarayı. Bu şu demek, işte Halep, Adana arasında normalde kervansaraylar hali hazırda yerleşim olan yerlerde yapılırken bu iki yerleşim arasında e, duraklama gerektiren, işte biliyorsunuz bir gün boyunca belli bir kat edebiliyor kervanlar. E, o iki yerleşim yeri yoksa arada sadece kervansaraydan ibaret bir işte dinlenme, konaklama, çay ve ihtiyaç molası verme yeri gibi işlev görmüş. Çok büyük bir yapı. kırk beşe yirmi üç metre uzunluğunda görüyorsunuz. Çok etkileyici sütunlarıyla, duvarlarıyla, e, kemerleriyle gerçekten insanı içine alan, çok etkileyen bir yapı. Ne yazık ki işte biraz önce söylediğim örneklerin tam tersine burası atıl bir halde, çok fazla kullanılmıyor. Tabii o yerleşim yerlerine uzak olmasıyla da ilgili. Oranın da böyle bir takım sosyal kültürel etkinlikler için kullanılması, o yapının da bir işlev kazanmasını çok önemsiyorum. Bunun da böyle bir işlev kazanacağını umuyorum. Yayını bitirmeden önce tabii sadece böyle yapılara, mekanlara değil, aynı zamanda o Adana'nın şenlikli sosyal hayatına dair de birkaç kareyi paylaşmak boynumuzun borcu. Korkmayın, size kebaplar, ciğerler, tatlılarla e, nispet yapmayacağız. Yedik, yemedik değil ama onları paylaşmayacağım. Ama en azından Kazancılar Çarşısı'nın o e, kebapçıları, daha sonra rakı festivali, sonra kebap festivali olan Adana'nın şenlikli doğasını çok güzel yansıtan bir mekan orası. Ee, daha sonra biliyorsunuz Portakal Çiçeği Festivali de tamamen sivil oluşumlar bunlar. Yani belediyenin, valiliğin inisiyatifiyle çıkmış değil. O kentin burjuvazisinin, kentin sosyal e, bileşenlerinin ortaya koyduğu, bütün Türkiye'den ilgi gören organizasyonlar. O en başta söylediğim Adana'nın dinamik yapısı bu tür organizasyonlara da izin veriyor. Rakı, kebap, e, portakal çiçeği, Altın Koza gibi. Altın Koza belediyeye ait ama o da o kentin şenlikli hayatına dair başka bir gösterge. Ve turumuzu Hipodrom'da bitirdik. Ben daha önce gitmemiştim. Gerçekten çok etkileyiciydi. Yani hayvanseverler ne der bilmiyorum. O atların o koşturulmasına dair çok eleştiri vardır eminim.
Ama beni ilgilendiren, yani bir, birincisi en önemlisi şu anda Türkiye'de sanırım yemek yiyerek, içki içerek izleyebileceğiniz başka bir spor müsabakası, spor aktivitesi yok. Çok keyifli, ailenizle, dostlarınızla, arkadaşlarınızla gidip bir yandan orada muhabbet edip, yemek yiyip, sofra kurup aynı zamanda da o yarışın heyecanına katılmak gerçekten çok eğlenceli, çok keyifli bir ortamdı. O Adana'nın bütün o dinamizmine, ateşliliğine uygun düşen, onu özetleyen bir finaldi bizim için. Hipodromda atlara hayranlıkla bakıp oradaki o bahisçilerin heyecanını görüp hani küçük de olsa oynayıp sembolik, aynı zamanda da e, içkimizi, yemeğimizi yiyip çok keyifli bir şey oldu. Dolayısıyla Adana'ya yolunuz düşerse programa mutlaka bir hipodromda at yarışı da koymanızı tavsiye ederim diyelim ve bu haftaki enteresan programı da burada noktalayalım. Her hafta olduğu gibi öneri, eleştiri ve yorumlarınızı Instagram, e-mail veya Twitter'ımdan bana iletebilirsiniz. Eğer takdiriniz artık böyle bir teorik şeyin ötesine geçmişse, maddi olarak da Kültürhane'nin çalışmalarını desteklemek isterseniz o geçen hafta bahsettiğim bozukluğu hallettik. Yukarıdaki Patreon'dan veya aşağıdaki süper teşekkürden takdirlerinizi maddi olarak da iletebilirsiniz diyelim ve huzurlarınızdan ayrılalım. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Kazan Ciran.
Kazancılar sokak mı?